Hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yay burçları için 3 Mayıs haftası aklımdaki kişi ne düşünüyor ve ne hissediyor açılımı yapacağım. Videoya başlamadan önce eğer videoyu izledikten sonra size uyumlu olursa ve videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı lütfen unutmayın. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz ve videoların devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Ve video hakkında görüşleriniz varsa aşağıya yorum olarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yay burcunun aklındaki kişinin hisleri nelerdir? Hisler. Zaten videoya başlamadan önce kartlarımı karıştırmıştım. Fakat bir de sizin gözünüzün önünde karıştırmak istiyorum. Aklındaki kişinin hisleri. Şöyle bakalım hisleri nelermiş. Evet, düşüncelerine bakalım. Aklındaki kişinin düşünceleri. Evet, şimdi öncelikle hislerinden yorumlamaya başlıyorum. Bu insan, aklınızdaki insan sizinle birlikte mutlu olmak, sizinle birlikte muradına ermek istiyor aslında. Bir tamamlanma isteği, sizinle birlikte her şeye sahip olabileceğini düşünme isteği var. Fakat bu insanın geleceğe dair bir takım umutsuzlukları var. Bir takım belirsizlik olduğunu düşünüyor bu ilişkide. Yani diyor ki bizim geleceğimiz belirsiz, ne olacağı belli değil. Bu da beni biraz endişelendiriyor dediği bir noktada. Ve kesinlikle bu insan size bu kartı şöyle yorumlayabiliriz. Bir teklif olabilir. Aranızda problem varsa eğer bir problemlerin çözümü için bir adım olabilir. İlişkiniz varsa ilişkinizi bir üst aşamaya çıkarmak olabilir. Bu belirsizliklerden kurtarmak isteği aslında kalbinde yatıyor. Ve şöyle olabilir. Birçoğunuz için demeyeyim de bir takım kişi için kendi üzerinize alabilirsiniz. Bu ilişkide karşınızdaki kişi biraz cinselliğe önem veriyor da olabilir. Biraz şehvet peşinde de olabilir. Hani bu kupa şövalyesi geldiği için bunu söylüyorum. Kupa şövalyesi şehvet peşinde koşan bir insanı temsil eder. Yani bu insan böyle bir düşünce içerisinde olabilir ve bu fırsatı belki de bu cinsellik için de istiyor olabilir. Bu konuda biraz dikkatli olun derim. Tabii bazılarınız için. Kendi kendinize göre alın. Karşınızdaki insanın, partnerinizin karakterini bilemiyorum. Burada çıkanı söylüyorum. Düşüncelerine baktığım zaman öncelikle aklınızdaki insan diyor ki bu ilişkinin tüm sorumluluğu benim üzerimde. Ben bu kadar fazla sorumluluk almak istemiyorum. Bana haksızlık yapılıyor diyor. Yani sizin tarafınızdan ona haksızlık yapıldığını düşünüyor olabilir. Onun düşünceleri.
Size bakınca gördüğü bu şekilde. Yani ben bu ilişkide çok fazla sorumluluk almak istemiyorum. Sorumluluklar altında boğuluyorum. Bu konuda bana bir adaletsiz yaklaşımı, bir haksızlığa uğramışlık hissiyatını bana veriyor diyor sizin için. Sizinle bir araya gelmek istiyor. Bakın mutlu bir birliktelik, beraberlik, ortak noktada anlaşma, bu adaletsizliklerin çözümü, bir ortak noktada buluşma isteği kendisinde mevcut düşüncelerinde. Ve bu insan sizi ruh eşi olarak da görüyor olabilir. Evet, bu benim ruh ikizim, biz aynı düşünüyoruz dediği bir noktada kendisinde olabilir. Fakat ilişkinize müdahale eden bir takım üçüncü kişiler var ve aklınızdaki kişi, partneriniz bu üçüncü kişilerin söylediği şeylerden etkileniyor olabilir açıkçası. Yani bu üçüncü kişi sizin dışınızda başka bir kişi de olabileceği gibi duygusal anlamda olmayabilir. Eşi, dostu, akrabası, ailesi, arkadaşları da bu ilişki hakkında yorum yapıyor olabilir. Bu hafta buna biraz dikkat edin sevgili yaylar. Peki aklınızdaki kişi bu haldeyken, partneriniz bu haldeyken siz ne durumdasınız? Hemen size de bir bakalım. Onun hisleri ve düşünceleri bu şekildeydi. Sizinki ne? Bu hafta neler olacak? Peki yay burçları şu an ne düşünüyor, ne durumda partnerine karşı? Karıştıralım iyice. Evet. Siz de bu ilişkiye bir şans vermek istiyorsunuz açıkçası. Evet, bir buluşma ayarlamak istiyorsunuz. Fakat evet, işler değişiyor. Bir saniye. Şöyle son iki kartımı daha çekmek istiyorum. Şimdi sizin durumunuz şu şekilde. Diyorsunuz ki ben işte kendisiyle iletişime geçmek istiyorum eğer iletişim yoksa veya varsa da hani bir ortak arkadaş vesilesiyle de olabilir. Hani biri yardımıyla bu ilişkiye bir şans vermek istiyorum, bir fırsat vermek istiyorum. Ortak noktada buluşmak, anlaşmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Bunun için bir şeyler de yapmak istiyorum. Fakat bu kişi beni gitmeye mecbur bıraktı diyorsunuz. Yani ben tüm bunları istiyordum aslında. Şu an tüm bu fırsatları arkamı dönmek zorunda kaldım dediğiniz bir durum yaşanacak bu hafta. Çünkü diyorsunuz ki ben evet aşıklar kartı seviyorum. Belki siz de onu ruh ikizi olarak görüyor olabilirsiniz. Çünkü iki tane bu durumu anlatan kart çıktı. Hem onun tarafında hem sizin tarafınızda. Fakat diyorsunuz ki beni gitmeye mecbur bıraktı. Hani istemeye istemeye bu olanakları bırakmak zorunda kaldım dediğiniz bir noktadasınız.
Ve şu an bir dinlenme sürecindesiniz. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz, düşünüyorsunuz. Neyi düşünüyorsunuz? Bu ilişkide bir takım engeller olduğunu düşünüyorsunuz. Yani bu ilişkide aşılamayacak bir takım engeller olabilir. Bunları düşündüğünüz ve kendi kabuğunuza çekildiğiniz, düşünme evresinde olduğunuz bir zaman. Tüm bu zaman dilimini eski düşüncelerinizle şu an arkanızı dönüp gitmek zorunda kaldığınız olayları, durumları, ona olan aşkınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ve bu ilişkide bir takım engellerin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz sevgili yaylar. Peki size tavsiyem ne olacak? Hemen Tarot'un tavsiyesine bir bakalım. Tarot'un tavsiyesi ne olacak? Şöyle. Tarot'un yay burcuna tavsiyesi. Diyor ki, evet sen şu an dinlenme sürecindesin. İçindeki gücü topla ve eskisinden daha güçlü bir şekilde ayağa kalk. Ateş grubusunuz zaten. Ve sen özgüvenli, bağımsız bir kişiliksin. Seni bu şekilde tasvir ediyor kraliçe edasıyla. Kendinin farkına var. Bakın o kadar güçlü kartlar çıktı ki yay burçları. Yani gerçekten bakın iki tane ateş grubunun kartı geldi. Ya şimdi bakın imparator, sen özgüvenlisin. Evet sen kendi kendine yetebilirsin. Fakat biraz fazla ego yapmış olabilirsin. Egolarına birazcık dikkat et. Hani çok da egolu davranma. Her şeyin fazlası zarar. Bu ego sana zarar verebilir diyor kartlar. Bu konuda sizi uyarıyor. Sizin için açılımım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz eğer destek olarak abone olabilirsiniz. Video hakkında bir görüşünüz varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Dikkate alacağım. Onun dışında unutmayın ki bu kolektife hitap eden bir açılımdır. Eğer dilerseniz benden özel tarot danışmanlığı da alabilirsiniz. Bunun için iletişim bilgilerimi videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. WhatsApp'tan bana ulaşabilir, kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sevgilerimle.